Arkadaşlar herkese selamlar. Valorant Mobile nihayet Google Play Store'da göründü arkadaşlar. Google Play Store'a çıkmış diyebiliriz aslında ama herhangi bir indiremiyorsunuz veya arkadaşlar ana sayfasını görüntüleyemiyorsunuz. Sizler Google Play Store'da Valorant'ın sayfasını görüntülemek için ne yapacaksınız? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki şöyle bir şey veya yani Valorant'ı direkt arkadaşlar Google Play Store'da arattığınızda bulamıyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken olay, daha önce Warzone Mobile'de de yapmıştım. Öncelikle profil resminiz var sağ üstte, ona bir kere dokunun. Ayarlar seçeneği gelecek. Ayarlar seçeneğine de burada dokunun arkadaşlar. Aile diye bir seçenek göreceksiniz. Aile seçeneğine dokunun. Burada ebeveyn denetimlerini açmanız lazım. Ebeveyn denetimlerine tıklıyorsunuz. Sizde kapalı olabilir arkadaşlar. Gösteriyorum. Öncelikle sizde bu şekilde kapalıdır. Bunu buradaki tikten açıyorsunuz ve şifre giriyorsunuz. Rastgele şifre girin. Ben bir iki üç dört giriyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi uygulamalar ve oyunlar seçeneği çıkıyor. Uygulamalar ve oyunlar seçeneği sizde şu şekildedir arkadaşlar. Derecelendirmemiş olan oyunlar gibi yazar. Sizde bu şekildedir. Eğer sizde bu şekilde ise PEGI yedi olana tıklayacaksınız. PEGI yedi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kaydet diyorsunuz. Ve ondan sonra ana menüye dönüyorsunuz veya benim verdiğim linke direkt tıklarsanız zaten göreceksiniz. Valorant yazsam belki buluruz bu şekilde. Bakayım. Valorant. Evet, Valorant, Valorant çıkmıyor arkadaşlar. Benim verdiğim linke tıklamanız lazım. Ben hemen kendi linkimi burada kameramdan Q R ile şöyle okutuyorum arkadaşlar. Hemen okutmaya başlayayım. Oku. Ee, ve görmüş olduğunuz gibi Q R'dan çıktı. Şimdi e, bunun gerçek olduğunu görmek için bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Sign in with Riot bilmem ne hesabıyla. Burada oyun hakkında seçeneğine tıkladığımızda görebileceğiniz gibi oyun, bu arada elliden fazla indirme sayısı. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Yani e, globalde Android üzerinde şu anda oyun test ediliyor anlamına geliyor. Bu sayfanın olması bunu anlamına geliyor arkadaşlar. Yani demek ki globalde de testlere başlanmış. Artık yakındır bizim Valorant'ı bir şekilde testlerini globalde görmemiz veya İngilizce veya Türkçe dil seçeneklerini görmemiz mümkündür arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videomuz bu kadardı. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.